Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. ABD Patriot füzeleriyle destek verecek. ABD Polonya'ya Patriot füzesi gönderiyor. ABD Avrupa'daki müttefiklerine yönelik herhangi bir tehdide karşı koymak için Polonya'ya Patriot füzeleri gönderiyor. CNN'in haberine göre ABD Avrupa Komutanlığı Sözcüsü yaptığı açıklamada ABD'nin Rusya'nın devam eden Ukrayna işgali sırasında ABD ve NATO müttefiklerine yönelik herhangi bir olası tehdide karşı koymak için Polonya'ya 2 adet Patriot füze bataryası göndereceğini söyledi. ABD bu sayede gelecek olan tehlikeleri savmayı amaçlıyor.